Evet, şimdi inşallah secdedeki farzlar, vacipler, sünnet ve müstahaplar nelermiş onları öğreneceğiz beraber. 11 tane madde var. Mızraklı İlmihal'den anlatıyorum. Bir tarafı Osmanlıca, bir tarafı Türkçe. Şimdi başımızı secdeye koymak farz. Başımızı secdeye koymak farz fakat başımızı secdeye koyduğumuz zaman sert bir zemine secde etmemiz lazım. Yumuşak, hani yastık, bir pamuk böyle bir şeyin üzerine değil, sert yere secde edeceğiz yani. Ona dikkat edelim inşallah. Alimlere göre de 3 kere Subhanallah diyecek kadar secdede beklemek farz, yani vacip diye de üstüne not düşülmüş. Vacip diye geçmiş. Farz vacip zaten birbirine çok yakın zaten kavramlar. Yani Subhanallah diyecek kadar 3 defa secdede beklememiz lazım. Ama peki en az ne dememiz gerekiyor? 3 kere Sübhane Rabbiyel E'la. 3 kere. Bunu söylememiz lazım. Rabbimizi çok sevdiğimizi söylüyoruz. Elhamdülillah çok seviyoruz. Seven sevdiğinle çok beraber olmak ister. Bizim o zaman ne yapmamız lazım? Sübhane Rabbiyel E'la en az 3 kere demek sünnet, 5 veya 7 kere söylemek müstahap, güzel görülmüş. Sevdiğimizle çok vakit geçirmek istiyorsak 5 kere ya da 7 kere söyleyelim inşallah. Kade-i ula ne demekmiş? Yani birinci oturuş. 4 rekatlık bir namazda birinci oturuş ne zaman? İkinci rekatın olduğu yerde. Orada oturmak vacip. Kade-i ahire ne demek? Son oturuş. Yani 4 rekatlık bir namazda dördüncü rekatında oturuyoruz ya, orası. Oradaki oturmak farz. İkisinde de ettehiyyatü'yü okumak vacip okunacak. Farzların, vaciplerin, öğlen ve cuma namazlarının ilk sünnetlerinin ve cuma namazının son sünnetinin yalnız kade-i ahirelerinde ve sair diğer namazlarında ve her kadesinde, yani namazların hepsinde bu şekilde, yani bu ettehiyyatü salli barik okunan yerler var değil mi? Salli yani nedir bu? Salavat duası. Buralarda okumak sünnet olarak geçiyor. Farzların, vaciplerin ve öğle ve cuma namazının ilk sünnetlerinin ve cuma namazının son sünnetinin yalnız kadehi ahirelerinde ve sair diğer namazların her kadesinde salavat duasını okumak sünnettir diye geçmiş. Yani bunu hani öğlen namazının ilk sünneti olarak tabi değil, cuma namazının ilk sünneti olarak değil, yani yerlerine mesela hani nerede okuyoruz biz bunu?
Yatsı namazının ilk sünnetinde okuyoruz mesela. Salavat. İkinci rekatında ve dördüncü rekatında. Değil mi? Cuma namazının mesela demiş ne zaman? Dördüncü rekatında okuyoruz. Ya da bir öğlen namazının ne zaman? Dördüncü rekatı. Yani neyim? Yani ilk sünnetinin dördüncü rekatı, farzının dördüncü rekatı veyahut işte sabah namazının ikinci rekatında direkt olarak Ettehiyyatü salli barik okunuyor. Ve de namazın sonunda sağına ve soluna verilen selam var değil mi? Ne diyoruz hani? Esselamu aleyküm ve rahmetullah, esselamu aleyküm ve rahmetullah. Bunu diyoruz değil mi? Buradaki esselam lafzı vaciptir diyor. Aleyküm lafzı vacip değildir diye geçmiş. Onun için ne söylenmiş? Sağa verilen selamın vacip, sola verilen selamın sünnet olduğunu söyleyen alimler varsa da en doğru görüş olarak selamın ikisinin de iki tarafa verilmesinin de vacip olduğudur diye söylenmiş. Peki bu selamı verirken yani Esselamu aleyküm ve rahmetullah, Esselamu aleyküm ve rahmetullah iki tarafa da selam vereceğiz. Vacip olarak geçiyor. En doğru görüş bu. Bir sonrakinde selam verirken nasıl selam veriyoruz? İki omuz başımıza bakıyoruz değil mi? Omuz başlarına sağ ve sola dönmek üzere. İki yana bakmak yani iki yana başımızı çevirmek neymiş? Sünnetmiş. Esselamu aleyküm ve rahmetullah, Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Sünnet. Başımızı yana çevirmek sünnet. Söylemek vacip. Evet. Sünnet olarak iki başımızı iki tarafa çevirmek sünnetse ne söylenmiş bu? İmam selam verirken, imam olan bir kişi selam verirken hafaza melekleri ile cemaate niyet ediyor. Hani Allah'ın selameti, rahmeti, bereketi üzerine olsun diye. İmama uyan kimseler, biz cemaatiz. Biz selam vereceğiz. Neymiş peki? Cemaate, imama uyan kimseler cemaate ve imama, cemaate ve imama olarak niyet edebilirler. Tek başına namaz kılan bir kişi selam vereceği zaman meleklere selam vermeye niyet eder diye söylenmiş. Bunlara da aklımıza getirmeye çalışalım bunları da. Oradan almalıdır. Evet. Son olarak 11. son maddemiz demiş peki. Pekçe bakmak. Pekçe bakmak ne demek yani? Omuzunu görene kadar başını çevirmek sünnettir. Normal hani böyle Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah dedin. Ama bir de şu var. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Şu omuz başını görüyorum bak şu an. Tam çevirmek. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Omuz başlarını tam görüyorum. Yani omuz başlarını da tam şekilde görmekte müstahap diye geçmiş. Sünnet mi dedik az önce yanlışlıkla? Evet, burası da müstahap yani güzel görülmüş. Başımızı tam çevirmek yani.
Rabbim inşallah secdedeki olan inşallah doğru düzgün anlatabilmişizdir. Gene eksiğimiz vardır. Siz yine daha güzel anlatan kişilerden, ehl-i sünnet hocalarımızdan tabii ki de dinleyebilirsiniz. Secdedeki farzlar, vacipler, sünnet ve müstehaplar bu şekilde. Rabbim inşallah Rabbimize en layık şekilde secde edenlerden, bu secdede olan ne kadar farz, vacip, sünnet ve müstehap varsa en güzel şekilde yerine getirenlerden eylesin bizleri. Rabbim cümlemizi, namazı kılmak o kadar büyük mesele ki, yani o kadar kılmayan var, o kadar yanlış kılan var. Rabbim bizlere, kılmayanlara, dünyada ne kadar Müslüman varsa, dünyada ne kadar Müslüman varsa, kılmayanlara Rabbim kılmayı, kılanlara da yani cümlemize de hakkıyla şekilde kılabilmeyi Rabbimiz bizlere nasibi müyesser eylesin. Amin ve elhamdülillahi Rabbil alemin.